Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. <laughs> Evet, şimdi şu anda yine tamamen içgüdüsel olarak çok heyecanlıyım. İçgüdüsel olarak buraya oturdum çünkü bir önceki videomu dün çekmiştim. Bugün benim için başka bir gün, bambaşka bir enerjideyim ve bunu kesinlikle paylaşmam gerektiğini düşündüm. Çünkü <laughs> iki tarafı da var her zaman insanın kendisine olmaya, kendi olmaya dair yolculuğunda biliyorsunuz. Yukarılar, aşağılar, ortalar. Şu anda bayağı iyi bir yerde hissediyorum kendimi ve özellikle dünkü bu kalp <laughs> dökme konuşmasından sonra bugün de bana yani geldiğim noktayı ve şu an hissettiğim şeyleri paylaşmanın daha doğru olacağını düşündüm. Çünkü dün ne kadar kötü hissediyorsam bugün o kadar iyi hissediyorum aslında. Dün ve ondan önceki gün ne kadar kötü hissediyorsam. Bunun nedeni bazılarını anlayabiliyorum, bazılarını da anlayamıyorum. Anlamamam gerekiyor belki de. O yüzden de size bu açısını da göstermek istedim. Bu işin yani, bu kendine yolculuğun. Ve bunu da koymanın çok önemli olduğunu düşündüm. O yüzden birazcık neler yaptım ve neden böyle hissediyorum, ne hissediyorum tam olarak bunlardan bahsedeceğim. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi 2 gündür bayağı düşük hissediyordum. Bedenimi yine çok yargılıyordum, mutsuz hissediyordum, kendimi beğenmiyordum. Yediklerim konusunda kendimi çok suçluyordum. Ve yine böyle o çukura doğru, o çok bildiğim ve sürekli tekrar eden şeyin içine doğru gidiyordum. Sonra bir taraftan hem o sese kapıldım ama bir taraftan da artık bazı öğrendiğim ve aslında bunların alışkanlıkları olduğunu, sebeplerini çözdüğüm için daha artık beni ne oralardan çıkarır, bunları da çözdüğüm için biraz, bir de bazı bakış açıları geliştirdiğim için, öğrendiğim için bir taraftan da kendimi onlarla beslemeye devam ediyorum. Yani ne gibi? Takip ettiğim bir sürü sosyal medya hesapları var bazı kadınların gerçekten güçlü, bedenleri konusunda çok özgür ve kabullenmiş ve mutlu ve herkese de bunu aşılamaya çalışan kadınlar var tabii ki. Onlar gerçekten bana çok destekçi hesaplar. Birkaç tane spiritüel konularda takip ettiğim hesap, yazılar, videolar var. Az önce bir tanesini izledim, bir saat önce falan. O beni bayağı bir etkiledi. Ve evet ya dedim, evet buradan çıkmalıyım. Çünkü şunun çok farkındayım. Bu problem, dün de bahsetmiştim. Benim bana dair olan şeyleri keşfetmemde, ortaya çıkartmamda, bunu parlatmamda, kendimi gerçekleştirmemde çok büyük bir engel.
Ve büyük bir potansiyeli baskıladığını düşünüyorum ve beni aşağı çektiğini düşünüyorum. Ve artık bunu bana hiçbir şekilde hizmet etmediğini düşünüyorum. Ve bir sürü de şey çözdüm buna dair. Ama böyle bir seferde çözülecek bir şey değil. Hep çıkacak belki bunlara dair konular. Ama ben böyle çöze çöze devam edeceğim. İyileşme bir anda olmayacak. Ama iyileşme denilen şey aslında bayağı acılı da bir süreç yani. O yüzden 2 gündür çektiğim acıları yine anlayabiliyorum. Hatta yine dün bir Instagram'da bir paylaşım vardı. Diyordu ki iyileşme artık hiçbir şeyden tetiklenmeyeceksiniz, hiç acı hissetmeyeceksiniz anlamına gelmiyor. İyileşme denilen şey kendinize dair bir yol bulup sizi daha güçlü hissettiren, size özel bir yol bulup bu yolu deneyerek artık sizi acıtan ve tetikleyen şeylere karşı nasıl davranacağınızı öğreneceğiniz mükemmel, hiç de mükemmel olmayan bir yoldur. Anlatabiliyor muyum? Yani yine tetikleneceğim. Yine canım acıyacak ama bu sefer nereden bakacağım bütün bunlara? Bunlara karşı duruşum ne olacak? Buna dair bir keşif aslında. Çünkü bu gerçekler burada var ve değişmez ve olan şeyler, yaşanmış şeyler. Ama bunlara olan bakışım değişebilir ve böylelikle bu anılarda dönüşebilir, başka bir şey ifade etmeye başlayabilir benim için, öyle değil mi? Bir de <clears throat> işte dediğim gibi potansiyelimi engellediğine dair bir inancım var. Ve izlediğim videoda da, bir saat önce izlediğim videoda da şunu söylüyordu. Hep hani böyle istediğiniz şeyi manifest edin, yani duyurun dünyaya, size gelsin, yaratın onu, maddeye dökün falan gibi şeyler, çalışmalar var ya. Burada aslında ne kadar istediğin tabii ki çok önemli ama isterken ne yaptığın daha da çok önemli. Yani hep çok şey istiyoruz. Ben de yıllardır bir hayalin peşinden gidiyorum. Ama istediğim noktaya neden gelemiyorum düşüncesi var hep. Ve sonra bunun altında bir sürü şeyler var. Ve izlediğim videoda diyor ki eğer istediğiniz şeyi isteğiniz de bir enerjidir, bir bilinçtir yani ve onu maddeye dökebilmeniz için önce kendi içinizdeki ayrılıkla yüzleşmeniz, o ayrılığı bitirmeniz gerekiyor. Kendi içinizdeki ayrılık ne demek? Yani kendinize dair olan yargılarınız. İşte benim yaşadığım mesela kendini kabul edememe, barışamama bir türlü, kendini sürekli dış bir gözle yargılama.
İşte belki de istediğim şeye değer görmeme, kendimi değersiz görme ya da o istediğim şeye ulaşmak için orada bir imaj var gözümde. Aslıhan böyle biri olduğunda ancak oraya ulaşabilir imajı mesela. Bu da bir ayrılık. Çünkü o zaman bunu hep reddediyorsun ve o imaj gerçek bile değil. Yani o imaj aslında öğrenilmiş ve yansıtılmış bir şey. Yani başkaları üzerinden değerlendirdiğim ve kendimce bir çıkarım yaptığım bir şey. Benden dair doğan bir şey değil yani. Benim içimden doğan bir şey değil, dışarıdan gelen bir şey. Dışarıdan gelen şey bana ait değil aslında. Bana ait olanı bulmam gerekiyor. Bana ait olanı bulmak için de önce bu ayrılığı ve yargıları halletmem gerekiyor. Eğer bunu halletmezseniz diyor, hiçbir şekilde maddeye dönüşmeyecek manifest ettiğiniz şey, işte istediğiniz şey diyelim. Çünkü enerjiyi siz bölmüş ve başka başka kanallara yönlendirmiş oluyorsunuz. Aslında tek yönlendirilmesi gereken şey içerisi ve içerisi ne kadar temiz ve tek bütün olursa, tek bir kanal olursa o kadar güzel ve bütün potansiyeliyle akacak enerji ve gerçekten sonra maddeye dönüşecek istediğiniz şey. Ben de bunu düşündüğümde onu fark ettim. O istediğim şeye dair işte şu anda tabii ki bu oyunculukla ilgili hayaller. İşte istediğim şeye dair, oyunculuğa dair, başarmak istediğim şeylerde bir Aslıhan var hayallerimde. Bu Aslıhan nasıl bir Aslıhan? İşte fiziksel olarak çok daha farklı görünüyor mesela. Nasıl göründüğünü söylememe gerek yok herhalde. Daha zayıf. Dolayısıyla daha güzel. Çünkü onun daha güzel olduğuna inanıyorum. İnanıyorum demeyeceğim. Şu an öyle hissetmiyorum çünkü bugün hiç öyle hissetmiyorum aslında. Ama buna dair imajlarım var. İşte ne bileyim, çok iyi bir oyuncu olmuş aslında yani. Gerçekten aşmış. Oysa bu bir yolculuk değil mi? Yani aslında o oyun, yani oyunculukta oynadıkça öğrenilen bir şey. Yani nasıl söyleyeyim size? Kendi işimle kendime daha fazla yük bindirmiş oluyorum. Yani oraya ulaşmak için daha fazla yapmam lazım. Ama orası da zaten yolculuğun bir parçası yani. Orası bir son nokta, ulaşacağım bir son nokta değil yani. Mesela buna dair bir yanlış görüş. Yani o hayal ettiğim nokta neyse o da zaten yolculuğun bir parçası. Hiçbir zaman sonu yok çünkü. Ama ben orayı bir sonuç olarak gördüğüm için hep arada bir mesafe varmış gibi hissediyorum. Yani o mesafeyi yürümeliyim, bir şeyleri gerçekleştirmeliyim, ondan sonra oraya varacağım. Hayır, bu ancak benim algımın illüzyonundan kaynaklanan bir şey. Hayır, belki de bu zaten bu yolculuğun bir parçası ve sonra daha başkası var sonunda. Ama ne yapıyorum böyle yaparak? Kendimi tüm ihtimallerden sınırlamış oluyorum. Yani belki başka ihtimaller var.
Ve o ihtimallerle de bir ayrılık yaratmış oluyorum kendim. Çünkü bir yol var kafamda ve bir imaj var ve ancak o yoldan ve o imajla gerçekleşirse gerçekleşecek inancı var. Sadece buna odaklandığım zaman bütün ihtimalleri kapatmış oluyorum. Kendimi yine onlardan ayırmış ve ayrılık yaratmış oluyorum. Oysa diyor ki, oysa yapmanız gereken şey olanı kabul etmek, olan neyse onu kabul etmek ve bunun potansiyeline izin vermek. Yani bu potansiyel ne yaratabilir, hangi yolları dener, hangi yollardan geçer, nereye ulaşır bilemezsin ki. Ama kabul etmen lazım, teslim olman lazım. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? O yüzden bu video beni bayağı bir yükseltti yani. Ve bugün yani gerçekten her şeyin çok daha mümkün olduğunu hissettiğim bir gündeyim yani. Çünkü neler yaptım? Meditasyon yaptım işte 2 gündür. Bu tarz videoları izledim. Kendimle biraz vakit geçirdim. Yemeğimle vakit geçirdim. Gerçekten dün mesela akşam geldim eve, çok güzel bir yemek hazırladım. Bir kadeh şarap koydum, müzik açtım. Tek başıma oturdum ve yavaş yavaş tadına vara vara ve onun bana verdiği hazza odaklanarak bazen gözlerimi kapayarak yemeğimi yedim mesela. Hiç suçluluk hissetmedim. Ve çok ilginç, çok hızlı doydum mesela. Çok ilginç. O yüzden bugün de işte izlediğim videolar var. Birazcık da kendimle aynada da vakit geçirdim. Biraz da zorlamadım kendimi. İşte 2 gündür mesela çok salaş hissediyorum ve bir tarafım böyle olmamalı, daha çok kendine bakmalısın diyor. Orayı çok dinlemedim. Öyle olmak istiyorsam öyleyim dedim. Gayet rahat giyindim dışarı çıkarken. Kendimi hiç zorlamadım o anlamda. Bunun için de kötü hissetmemek için aslında zorladım sadece. Çünkü ilk alışkanlığım hemen bunun için kendini kötü hissetmek. Şimdi hayır, bunun için kötü hissetmeyeceğim. Bu sadece böyle olması gerektiği için ve bunun hiçbir anlamı yok dedim. Sonra işte bu sabah daha iyi uyandım. O videoları izledikten sonra çok daha farklı bir şeye geçti zihnim gerçekten. Ya zaten buna hazırladım kendimi birkaç gündür. Hani zaten sürekli kendimi oradan çıkartmaya çalıştım. Bu arada orada kalmayı da, hani bu tarz düşük halleri de yaşamaya da çok önem veriyorum. Ama bu benim çukurum olduğu için ve çok tanıdık bir yer olduğu için artık hani orada çok fazla vakit geçirmemenin bana daha iyi geldiğini keşfettim. O yüzden özellikle bu konuyla ilgili bir şey yaşadığım zaman oradan bir an önce çıkmam gerekiyor. Yoksa o beni böyle yavaş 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 daha çok içine çekiyor yani.
Şunu söyleyeceğim. Kendinize dair yolculuğunuz her neyse yani. Her neyse, benimkisi bir sürü şey tabii ki. Hepimizin öyle yani. Ama işte ana konum çok belli. Bedenimle ilişkim ve kendimi olduğum gibi kabul etme, renklerimi ortaya çıkartabilme. Ama bir sürü de şey tabii. Bu yolculuk hiçbir zaman, hiçbir zaman şey hissi vermeyecek. Oo, bir adım ilerledim. Hep ilerliyorum, hep ilerliyorum. Oo, her şeyi aştım ya, hiçbir şey umurumda değil. Böyle bir yere doğru gitmeyecek. Bu gerçekten iki ileri bir geri hissettiren, bazen bir ileri iki geri hissettiren, üç geri hissettiren bir yolculuk. Hiçbir zaman hep ileriye doğru gittiğinizi hissetmeyeceksiniz ama aslında hep ileri gideceksiniz bu arada. Sadece öyle hissettirmeyecek. Çünkü çok acılı, acı acı çekeceksiniz. Bu şey demek değil ama acı çekiyorum, daha da çok çekeyim, işte her şeyi yükleyeyim kendime, her şeye alınayım, her şey. Bu acıdan bahsetmiyorum. İyileşmenin verdiği acıdan bahsediyorum. İyileşirken ortaya çıkan bazı şeyler, işte anılar, olaylar, farkındalıklar, bunların verdiği acıdan bahsediyorum. Bu acı çok değerli, anlatabiliyor muyum? Çünkü acıtır, çünkü acıttığı için zaten bir şeyler bizde travma yaratıyor. Acıması çok normal. Ama sonra iyileşiyor. Sonra yine acıyor. Ama o başta bahsettiğim gibi acıya olan bakış açınız değişiyor. Ve acının hissettirdiği yoğunluk değişiyor. Yani başka türlü bir şey hissettiriyor. Ya da acıyla birlikte bir şeyler daha hissediyorsun mesela bir süre sonra. Acıyla birlikte biraz da şükür hissetmeye başlıyorsun bazen. Bana oluyor mesela. Yani eğer birisi iyileşeceksin, hayatın her şey çok güzel olacak ve iyileşme süreci muhteşem bir şey falan gibi diyorsa yani ya da böyle bir izleniminiz varsa hayır öyle değil. Ama bu daha da kötü anlamında değil yani. Bu da çok güzel. Ben canlı örneğiyim. Dün bambaşka bir yerdeydim. Bugün bambaşka bir yerdeyim. Ve her şeyin mümkün olduğuna inanıyorum şu anda. Kendimi çok daha güçlü hissediyorum. Hafiflemiş hissediyorum. Kendimi çok daha fazla beğeniyorum. Bence enerjimden anlamışsınızdır zaten. O yüzden bu mümkünse her şey de mümkün aslında. Yani o kadar da basit. Böyle. Bugün böyle bir video. Bu kadar. İzliyorsanız eğer teşekkür ederim. Bu sonuna kadar geldiyseniz eğer <laughs> çok teşekkür ederim. Kendin Olmaya Dair kanalına <laughs> hoş geldiniz.